Şimdi peynirler bize değişiyor. Bizdeki peynirler mesela taze peynir dediğimiz e, tuzsuz peynir altmış beş yetmiş beş arasındadır. Bir de kaynatılmış peynirlerimiz var. Onlar da yüz on lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Kalitesine göre değişiyor yani onlar. Hayır, düşmez. Çünkü e, bunu stok amaçlı yapılıyor. Stok amaçlı yapıldığı için yani fiyatlar düşmez. Zaten e, dışarıya baktığın zaman fiyatlarımız çok uygundur. Yani mesela bugün batıda adam e, e, fabrika peyniri mesela yağsız fabrika peyniri alıyor. Kilosu iki yüz T L civarında bir parayla. Bizde yani yüz on lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira uygun bir fiyattır yani, öyle yüksek bir fiyat değil yani. Çünkü zaten e, köylü bir şey kazanmıyor. Yemler pahalı. E, zaten bu kazanacağı bir şey varsa o da bu yaylım dönemde kazanıyor yani. Çünkü şimdiki adamlar hep feni yem veriyor. Bir yem torbası dört yüz dört yüz elli lira bir paradır yani. Ülkenin her tarafında rağbet var. İşte taze peynir dediğimiz şudur. Kafa peynir, orijinal Siverek peyniri işte.
Size böyle geliyor.
Bize böyle gelen de var.
Artık kaynatılmış olanlar.
Hayır. Kayna, şöyle gelen de var. Kaynatılmış gelen olanlar da var. Ha, biz bunu işte e, bizim Siverekler bunu alıp kaynatıp yiyorlar. İşte genelde Urfa tarafları salamura yapıyor. İç Anadolu'na gönderiyoruz. Onlar da tulum yapıyorlar. Çömlekte tulum peynir yapıyorlar yani. Yaprak peynir, örgü de bir tane getir. Bu da bizim yaprak peynir dediğimiz.
Şu an bu kaynatılmış peynir.
Tabii kaynatılmış yaprak.
Bu ne kadar kalıyor abi? Ne kadar kalsa bozulmaz?
Ya bu iki sene de kalsa hiçbir şey olmaz. Soğuk.
Hiç bozulmaz.
Hiç bozulmaz yani. Su oranı e, randımanda olduğu zaman hiç bozulmaz. Ama su oranı düşük olduğu zaman haydi yumuşama yapar yani. Tarım işleri gelip işte burada alıp kendi peynirini alıyorlar. İşte götürüp İç Anadolu'nda orada yiyorlar yani artık.
Evet.
Bu da bizim örgü peynirimiz.
Evet.
Siverek Diyarbakır bölgesine.
Peki.
Buradan bakınca hamur sandım.
Ekşi olmasına daha biraz var. Çok sıcak.
Önce soğuması mı gerekiyor biraz?
Yok, şimdi ekşi olduğu zaman zaten kendi kendine soğuyor.
Ha, olmaz.